Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte
Sizinle komedi videosu çekeceğiz.
peki nasıl bir komedi benim büyük yeğenim?
Tabii ki de misafirimiz var.
Peki bu misafirin kimin acaba?
Hmm, sahipli bir misafir nasıl oluyor acaba? Gösteriyorum.
Gösterme. Ya gösterme.
Daram daram daram. Haloş'un kuşu.
Ben kuşum arkadaşlar. İsmini maalesef sizinle paylaşamam. Bu niye kapısı açılmıyor? Sen kapıyı ne yapmışsın? Bıcık. Bıcık. Küçük kuş. Aşkım. Barışkım. Bir tane. Ne yapıyorsun?
Çıkart bak. Şimdi videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim artık.
Sahip.
Efendim.
Beni ayağında salla.
Niye, sen bebek misin?
Hayır çocuğum.
Maalesef seni sallayamam. Hiç kusura bakma. Çok yorgunum.
O zaman hamakta salla.
Hamak mı? Ben hamağı nereden bulayım?
Gözlerinin içinde görüyorum.
Ha, hamağı buldum. Ama hamak değil de. Al seni sallanacağım. Burada sallasam olur mu?
Yok.
Niye olmuyor?
Beni uyutamazsın burada çünkü.
Ya ana aşk olsun sana ya. Kapıyı açıp.
Beni uyutman lazım çünkü.
Uyutmasam olmuyor mu?
Olmuyor.
Tamam. Uyuyorsun.
Uyu.
Aa, bana artistlik yapıyorsun ama.
Kızıyorum.
Ya uyut diyorsun sonra kızıyorsun. Bu nasıl bir şey ya?
Salla beni, salla.
Piş, piş, piş. Ne hale düştük ya.
Çok hızlı <laughs> salla.
Bebe. Kafayı mı yedin sen? Ben sallamıyorum. Git başkası sallasın.
Kafesi döndür.
Hala.
Hayır, kafesi dedim, kafesi döndür.
Hala dondu. Bir dakika.
Sahip, bu salıncak beni rahatsız etti.
E ben ne yapayım?
Ayağınla buna bas.
Basabilirim istersen.
O zaman düşür beni, düşür, düşmek istiyorum.
Düşünmüyorsun ki benim mi suçum var?
Yuppi! Çok yavaş sallanıyorum. Dünyadaki en güzel şey bu. Sahip, biliyor musun bugün benim doğum günüm değil.
Ha. E doğum günün değilse bana niye söylüyorsun?
Ama yarın benim doğum günüm ve sallanıyorum.
Çok rahat ettim.
Sahip.
Ne?
Benimle, benimle kargamı ye.
Al sana susman için sana ceviz veriyorum, susar.
<laughs> Ceviz mi o? Kızıyorum, kızıyorum. Tadını beğendim, yiyeyim.
Al şunu.
Sahip bana su ver. Sahip.
Ne?
Bana bu su ver.
Suyu sana nereden bulayım?
<laughs> Evden bul.
Neden bulmazsan?
Yok olmaz. Sahip.
Hı.
Sahip.
Aa, ne osuruyorsun ya?
Sahip yip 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 yip.
Ne osuruyorsun? Ateş, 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 ateş.
Sahip. Sakif.
Sen bana niye artistlik yapıyorsun?
Sahip.
Benim suçum ne? Benim günahım ne?
Senin suçun ve günahın. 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 Kıyafet giyiyorsun. Bak biz hiç kıyafet giymiyoruz. Bana niye kıyafet almadın sahip?
Ya sen, senin tüylerin var.
YouTuber'lar ama güzel güzel elbiseler giydiriyorlar. Sen YouTuber değilsin yani. Uçur beni, sal beni.
Salama.
Sal. Sal beni yoksa üflerim. Kaçıyorum. Hı. İstemiyorum sal. Senden bıktım.
Gel seni bir öpeyim ya.
Yakınlaşıyorum. Yakınlaştım. Çok büyük. Sahip. Ben artık bebek değilim. Sahip, ben artık bebek değilim. Ben artık dev gibi bir yetişkinim.
Hı hı, kesin yetişkinsindir.
Bak dev gibiyim.
Hı hı. Bana artistlik yapıyorsun, bir yetişkin. Vay be.
Uuu, sahip sahip, sarif, sakif sakif. Uf. Güzel çıktın mı? Diş, dişim görünüyor mu? Fındığı sevmedim.
Kızın sevme, ben yiyeceğim. Hakkını helal ediyor musun? Yiyorum çünkü.
Etmiyorum.
Yemiyorum ben de. Hakkını helal.
O zaman geliyorum.
Hakkını helal et, yiyeyim de ya. Acıktım ya.
<laughs> Kahvaltı yaptım.
Helal hakkını helal.
Hepsi benim tırmandım.
Sen niye içeri girdin? Hani uçmak istiyordun beyefendi?
Ben erkek miyim? Ben kızım.
Pardon. Kafama.
Kız efendiyim ben. Kız efendi.
Ha, belli oluyor.
Kız kraliçesi. Deniz
Sen kız kraliçesine benzemiyorsun.
benziyorum. Sahip ben görünmez oldum.
<laughs> Çok
Bak görünmezim.
yapıyorum.
Ha- harika hareketimi görüyor musun?
Sen benim niye kafama çıkıyorsun soru sorabilir miyim?
Yo, ben kafana çıkmıyorum. Görünmez oldum orada. Hey, görünmez oldum, yapma.
Geçin.
Görünmezlik gücüne sahibim çünkü ben. Dünyanın en iyi deniz kızı gibi görünen kuşuyum. Ve dönmeyi çok <laughs> severim. Ve çok büyüğüm.
Ya ben seni döndürüyorum. Kim sen şey?
<laughs>
Hayal gücüne bayılıyorum. Çık çık. Rafadan Tayfa. Hadi Rafadan Tayfa'nın şarkısını söyle bana.
Kuş konmaz tayfa. Onları sevmem. Dönme beni. Elini yerim.
Yeme ben senin elimi
Yerim mi yerim. Elim mi elim. Yoksa seni dokunur giderim. Haydi haydi. Ay sahip. Görünmez olma gücüne sahip olduğum gibi sahipsin. Sen neye sahipsin?
Senin ömrünün sahibi.
Ömrüme mi sahipsin? Benim adım Ömür mü?
Senin adın Ömür değil. Senin ismin, ee, ismini sana paylaşamam maalesef.
Ama ben benim ismimi niye bana söylemiyorsun?
Sen ismini çok iyi biliyorsun. Şu an
Hayır, bilmiyorum ismini. Hemen söyle. Yoksa...
ismin Fatma oldu mu? Tövbe tövbe.
Hayır, Fatma diye kuş ismi olmaz. Katma diye. Benim adım Sinan mıydı?
Yok, senin ismin Sinan değildi.
Sina, Sina, Sena.
Tövbe tövbe ya, sen kafayı yemişsin.
Kaf, kafam yok ki benim, küçücük kafam parmak kadar.
Bakayım parmak mı?
Hayır, yetişkin parmağı kadar. Yetişkin baş parmağı kadar.
Belli oluyor, belli oluyor. Yavaş yavaş düşeceksin.
Düşmek çok eğlenceli. Her zaman düşmeliyiz. Gözlerimin içine bak, seni zehirlerim. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Seni zehirler mi? Zehir derim. Benim adım kuşkonmaz. Ekmeğim. Kuşkonmazlı ekmeği çok severim. Hmm. Canım bir şeyler istedi.
Ne istedi canım?
Benim adım Canın mı? Ben senin canın mıyım?
Allah'ım, hayır canım. Sen benim canımın içisin. Sen benim canımdan bir parçasın.
Niye? Ben keşke kafesin canının bir parçası olsam.
Bu. Sen benim kalbimin ruhusun.
Kalbin, keşke kafesin kalbinin ruhu olsam.
Ne ne neyi?
Kalbinin ruhu.
Sen benim kalbimin içindesin. Canım benim.
Onun da kalbinin içindeyim bak. Kalbi bu, salıncak. Ben de içindeyim.
Kafayı yemişsin sen.
<laughs> Kafam parmak kadar. O, o yüzden zaten bir gün bir adam varmış. Beni yemiş, yemiş, yemiş. O yüzden kafam küçülmüş.
Tabii tabii. Ne saçma hikaye.
Sonra ben de birkaç tüy, tüy gördüm. Yakışmamıştı. Onları da ben yedim. Kafam yanlışlıkla beynimden bir kısmını da yedim. O yüzden böyleyim.
Ne yapmış?
Ay. Merhaba.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.
Hello.
Efendim alacağım.